Kampımızın yirmi dokuzuncu gününe hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün periyodik olarak tekrar eden durumları inceleyeceğiz birlikte. Bunlar problem sorusu da olabilir, örüntü sorusu da olabilir. Eğer hazırsanız hemen gelin konumuza başlayalım. Arkadaşlar, biz örüntü sorularında her zaman bir sonraki adımı bir önceki adıma bağlı şekilde değil de adım sayısıyla oradaki veri sayısı arasındaki ilişkiyi bularak yaparsak, işte bu tarz sorularda bize kaçıncı adım sorulursa sorulsun orada bizden isteneni kolaylıkla elde etmiş oluruz. Hemen sorumuzla başlayalım. Birinci adımda bir tane nokta, ikinci adımda üç, üçüncü adımda bakınız buradakileri sayarsak altı tane nokta olduğunu görüyoruz. Eğer işte bu tarz sorularda iki artmış, bundan sonra üç artmış, burada ise on tane noktam var. E burada dört artmış diye bu soruyu yorumlamaya çalışırsam on beşinci adım dendiğinde bu on dördüncü adımdan bilmem kaç fazla olacaktır. Fakat elimde on dördüncü adım yok. İşte ben eğer soruya bu şekilde bakarsam her bir adımı tek tek bulmak zorundayım. Eğer bu on beş değil yirmi beş otuz beş olsaydı tabii ki bu bizim için dayanılmaz bir şey olurdu. İşte o yüzden arkadaşlar bizim bu tarz sorularda oradaki adımla verilen sayı arasındaki ilişkiyi incelememiz gerekecek. Şimdi birinci adımda elimde bir tane varmış. İkinci adımda bakın buradaki bir tane noktam zaten vardı ve ben buna aslında iki tane daha nokta elde ettim. E şimdi ikinci adım elimde vardı. Yani buradaki bir ve iki zaten ikinci adımda halihazırda vardı. Ve ben üçüncü adımda bunları üç tane nokta ekledim. E dörde bakarsak bir, iki, üç zaten vardı. İşte dördüncü adımda da ben bunlara dört tane noktayı eklemiş oldum. İşte artık biz buradaki adımla sayılar arasındaki ilişkiye baktığımda birde bir tane, ikide birden ikiye kadar, üçte birden üçe kadar, dörtte birden dörde kadarki sayıların toplamı olduğuna göre on beşinci adımda ise işte birden on beşe kadarki sayılar toplamının var olduğunu görürüm. E, o zaman da ben bunları toplarsam on beş çarpı on altı bölü iki dediğimde işte burada toplam yüz yirmi tane noktayı kolaylıkla saymış ve elde etmiş olurum. Bu sorumuzda ise dört ve beşinci adımdaki boyalı üçgen sayısı sorulmuş. Arkadaşlar dört ve beşinci adımı tabii ki üç verildiğine göre bir sonraki dörttür. Bunu tahmin edebiliriz. E dördü çizdikten sonra beşe tahmin edebiliriz. Fakat bize dört beş değil de on dört on beş sorulsaydı e biz bunları çizemeyecektik. İşte biz yine gelin buradaki adım sayısıyla mavi taranmış olan üçgen sayısı arasında ilişki kurmaya çalışalım.
Birinci adımda hiçbir mavi taralı üçgenim yok, sıfır tane dedim. İkinci adıma baktığımda ben birincinin tam ortasına bir tane mavi çiziyormuşum. İkinci adımda bir tane var. Yani aslında beyaz üçgenin tam ortasına çiziyorum. Üçüncü adımda hali hazırda bir tane vardı. E, üç tane kenarlarda boşluk olduğuna göre aslında ben bu üç taneye mavi üçgen çizmiş oldum. E, bir sonraki adımda ne olacak arkadaşlar? Dördüncü adımda ise bir tane ve üç tane vardı. Şimdi ben buradaki beyazların ortasına birer tane mavi çiziyorum. Ve elimde hali hazırda dört, altı, sekiz, dokuz tane beyaz üçgen olduğuna göre işte dördüncü adımda dokuz tane, yani hatta bunu da üçün karesi diye gösterebilirim. O zaman arkadaşlar dördüncü adımı elde ettiğimize göre gelin artık buradaki adım sayısıyla elde ettiğim sayılar arasındaki ilişkiye bakarsam üçte bir artı üç yani üç üzeri bir. dörtte bir artı üç artı üçün karesine kadar gidiyor. Yani aslında üçüncü adımda üç üzeri bire kadar iki eksiği. dördüncü adımda üç üzeri ikiye kadar yine iki eksiği olacak. O zaman işte beşinci adımda bir artı üç artı e, üç üzeri iki artı beşin iki eksiğinden üç üzeri üçe kadar üçgen elde etmiş olacağım. Şimdi bunları toplarsak dokuz, on, on üç dördüncü adımda olacak. Burada ise on üç taneye üç üzeri üç yani yirmi yedi tane daha eklediğimde burada da kırk tane mavi üçgen elde ettiysem işte bu ikisinin toplamından üçgen sayımı da kolaylıkla elde etmiş olacağım. Bu sorumuzda ise tek sayılar şekildeki gibi dizilmiş ve buna göre sekizinci satır ve on birinci burası satır olacak. Buradaki sayıları bulmamız istenmiş. Şimdi arkadaşlar bakınız burada bir kule gibi bir görüntüm var ve ben burada sadece tek sayıları kullanıyorum. İşte bu tarz sorularda örüntü keşfetmeye çalışacağım ve biz bundan sonraki satırları tahmin ederek sekize ve on bire gitmemeliyiz. İşte burası benim birinci satırım ve burada bir olduğunu görüyorum. İkinci satırım, üçüncü satırım, e, üçüncü satırda tam ortadaki sayı bak kaç oldu? dokuz, yani üçün karesi. Burası dördüncü satırım. Beşinci satırımda yirmi bir, yirmi üç ortadaki sayı bu sefer ne olacak? yirmi beş olacak. Yani şimdi ben bunların arasında ilişki kurmaya çalışırsam tek olan satırlarda aslında birde ortadaki birin karesi, üçte ortadaki üçün karesi, beşte ortadaki beşin karesi. O zaman sekiz çift fakat on bir tek. İşte o zaman ben on birinci satırda tam ortadaki sayının on birin karesi olduğunu, yani yüz yirmi bir olduğunu söyleyebilirim. E bundan sonra bu satırda kaç tane sayım olacak? birde bir tane, ikide iki tane, üçte üç tane olduğuna göre on birde on bir tane sayı olacak. E ben tam ortadakini bulduysam bunun beş tanesi küçük, beş tanesi büyük olacak. Yani solunda beş tane, sağında da beş tane tek sayım olduğuna göre işte yüz yirmi üç, yüz yirmi beş, yüz yirmi yedi, yüz yirmi dokuz diyelim. Bir de küçükleri hesaplarsak burası yüz on dokuz, yüz on yedi, yüz on beş, yüz on üç olarak elde edilmiş olacak. Fakat buradaki sekizinci satır çift sayıydı. O zaman arkadaşlar şimdi çiftlerin de arasında aynı şekilde satırla sayılar arasında ilişki elde etmeye çalışacağım. E bunun içinde ikinci satırda ikinin karesi nedir? dört. E burada üç, beş var fakat dört bunların tam ortasındaki sayı. Aynı şekilde dörde bakarsam dördün karesi on altı, bu sefer bunların ortasındaki sayı. Yani çiftlerde yine karesini ortaya koyuyorum. İşte o zaman sekizinci satırda aslında ortada görmediğim gizli sayım sekizin karesi altmış dört olurken e ben burada tek sayılar elde ettim ya, sekizinci satırda sekiz tane sayım olacak. Dolayısıyla dört tanesi solda, dört tanesi sağında olacak. İşte buradaki sayılarım tek sayılar olduğuna göre altmış dörtten küçük dört tek sayım altmış üç, altmış bir, elli dokuz ve elli yedi olacak. Aynı şekilde bu ortada aslında gizli yazmadığım, hayal ettiğim bir sayı, sağındaki sayılarım ise altmış beş, altmış yedi, altmış dokuz ve yetmiş bir olarak işte buradaki tüm sayıları elde etmiş olacağız. Artık bize toplamı mı soruluyor, en küçüğü mü, en büyüğü mü, ne soruluyorsa zaten tüm sorulara bu sayıları bulduğumuza göre cevabımızı verebilmiş olacağız. Bu sorumuzda ise bakınız buradaki sayının son üç basamağının üstünde çizgi var. Yani burada devirli ondalık bir sayımız var. Dolayısıyla belirli bir tekrar olacak. Şimdi gelin öncelikle bir sayımızı oluşturmaya çalışalım. yirmi üç virgül dört beş altı yedi sekiz. altı yedi sekizin üstünde çizgi olması demek bunun bundan sonra sürekli tekrar etmesi demek. O zaman böyle nokta nokta dersek. Şimdi burada bize baştan yüzüncü ve yüz birinci rakamlar sorulmuş. O zaman öncelikle benim tekrarım bundan sonra başlıyor. O zaman tekrardan önceki bir, iki, üç, dört tane sayıyı işte buradan çıkartırsam, yani yüzden dördü çıkarttığımda işte bu tekrardaki doksan altı, aynı şekilde yüz birden çıkarttığımda bir de doksan yedinci sayıları elde etmek istiyorum. Şimdi buradaki tekrara geçtiğimde artık ben burada kaçıncı sayıları bulmak istediğimi biliyorum ya. Artık bu kaçta bir kendini başa sarıyor, yani tekrar ediyor, buna bakacağım. altı, yedi, sekiz, altı, yedi, sekiz. Yani her üçte bir tekrar ediyor. O zaman işte ben buradaki doksan altı sayısını üçe böldüğümde ki rakamlarını toplarsam on beş üçün tam katı olduğu için kalanım sıfır olacaktır. Dolayısıyla bu üçün tam katı olduğuna göre işte bir, iki, üçüncü, dört, beş, altıncı üçün tam katları aslında buradaki bana sekiz rakamını verecektir. Dolayısıyla doksan altıncı sayının işte sekiz olduğunu, e, o zaman doksan yedinci sayıyı bulmak istiyorsam da doksan yediyi bu sefer üçe bölersem, e, bu sayının ise üç ile bölümünden kalan birdir. Yani üçün katlarından bir fazla olanlar, dolayısıyla işte buradaki birinci rakamım yani altı da bana buradaki doksan yedinci sayıyı verecek. O zaman bu rakamların toplamı da on dörde eşit olup cevabımızı elde etmiş olacağız. Bu sorumuzda da verilen şekilde yirmi iki adet çokgen kullanıldığında bu şekli oluşturmak için kaç tane doğru parçası kullanmışız? Yani kaç kenarımız var, bunu bulmak istiyoruz. Öncelikle örüntüye baktığımda işte arkadaşlar kaç adet çokgenim var? Birinci satırda bir tane, ikincide iki tane, üçte tekrar bir tane olduğunu görüyorum. Daha sonra iki, bir, iki diye devam edecek. Yani burada aslında örüntüm bir, iki, bir, iki olduğuna göre bakınız her birinden üç tane geldi. O zaman ben yirmi ikiye gitmek istiyorsam bu üç tane çokgenden yedi kere çizmeliyim. E, yirmi bir tane çokgenim oldu. E, ben yirmi iki tane çokgen istiyorsam bir tane de fazladan çokgenim olacak. O zaman arkadaşlar işte ben burada buradaki üçlükleri ele aldığım zaman sonuna bir tane daha çokgen eklemiş oluyorum. O zaman şimdi kenar sayısına gitmek istiyorsam ben artık bu üçlüklerden yedi tane olduğunu biliyordum ya. Şimdi buradaki kenar sayısına gitmeye çalışacağım. E ben burada bir tane düzgün altıgenle başladığım için bakınız ikinci satırdan sonrası da bir tane düzgün altıgenle başlıyor. Dolayısıyla işte ben buradaki ifadeyi şu şekilde parçalarsam, yani buradan itibaren parçalarsam işte öncelikle buraya aldım. E, ilk ifadede kaç tane kenarım var? Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diyelim. on bir, on iki, on üç tane. O zaman bu on üçlük olan kenardan ben burada yedi tane çizmiştim. Dolayısıyla işte bunlardan toplam doksan bir adet kenarım gelmiş oldu. Artı değil. Sonda ise bir tane çokgenim kalacak. Yani ben bunu iki, bir diye bitiriyordum ya işte. Sonda bir tane çokgenim olduğunda da hatta şunu şöyle nokta nokta diyelim. E, sondaki bir taneyi de e, ben başlangıçtaki bir tanenin içine aldığım için işte burada da toplam altı tane kenarım olduğuna göre işte bu toplamda doksan yedi adet doğru parçasıyla istenilen şekli oluşturmuş olacağım. Son sorumuzda ise Yağız beş günde bir deneme sınavı çözmeyi planlamıştır. İlk denemeyi salı günü çözdüğüne göre yirminci denemeyi hangi gün çözecektir? Arkadaşlar öncelikle günler kendini bir hafta yedi gün olduğuna göre yedide bir tekrar eder. Dolayısıyla aslında bizim burada başlangıcı yani birinci denemeyi salı günü yaparak başladıysa benden istenen yirminci deneme. Yani benim önümdeki öncelikle gün adedini bulmam lazım. E Yağız birinci denemeyi çözerek başladığına göre biz yirminci denemeyi bulmak istiyoruz. Dikkat edin, bundan sonraki yirminci deneme değil. Yani birinci denemeyi çözdüğüme göre bundan sonra benim önümde on dokuz tane deneme olacak. Dolayısıyla on dokuz denemenin her biri de beş günde bir olduğuna göre işte ben bunu beş ile çarparsam Buradan kırk beş artı elliden doksan beş gün sonraki günü elde etmek istiyorum. Fakat burada şu detaya dikkat edelim. Eğer bana bundan sonraki yirminci deneme deseydi o zaman önümde yirmi deneme mevcut olacaktı ve her biri beş gün olduğu için burada yüz gün sonrasını hesaplamaya çalışacaktım. Fakat bu sorumuzda bizden yirminci deneme isteniyor. Yani önümüzde on dokuz deneme döngüsü olacak. E bir döngü beş günse işte bunu beş ile çarptığımda doksan beş gün sonrasını bulmak istiyordum. Ve biz başlangıçta günlerin yedide bir tekrar ettiğini, dolayısıyla her yedide tekrar salıya döneceğimi biliyorum. doksan beşi de yediye böldüğümde burası yedi kere üç yirmi birden dört olurken, yani ben her salıda aslında yedinin katına geliyorum. E yedinin katından dört sonraki günü bulmak istiyorsam işte salıdan dört gün sonrasını bulacağım. Yani çarşamba, perşembe, cuma, işte dördüncü günün cumartesi günü olması gerektiğini elde etmiş olacağım. Örüntü sorularında bizim amacımız her adımı bir öncekine bir sonrakine bağlamak değil de verilen adım sayısıyla elde edilen sayı arasındaki ilişkiye bakmak olmalı. İşte sorulara bu tarz bakarsak çok daha basit bir şekilde sorularımızın cevabına ulaşmış olacağız. O zaman arkadaşlar bu konumuzu da bitirdiğimize göre T Y T Matematik kampımızın bu konuyla birlikte sonuna gelmiş olduk. Tam yirmi dokuz günde problemler hariç tüm T Y T konularını sizlere aktarmaya çalıştım. Dilerim sizler için faydalı olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.